Merhabalar. Üzerinde çalıştığımız ultraviyole sterilizasyon projesi bitti. U V C lamba kullandık. Zaten bu lambalar halihazırda ameliyathanelerde kullanılıyor. Ama biz bunları nasıl daha güvenli bir şekilde evde, ofiste, hani klinikte kullanabiliriz düşünüp bir wireless modül ve bir tane sensör, hareket sensörü ekledik. Ufak bir hareket sensörü var. Tabi cihazdan uzak bir yerde bunu monte ediyorsunuz. Kapıya yakın bir yere. Ee, herhangi bir evcil hayvanı veya da insanı gördüğü zaman, hareketli bir nesne gördüğü zaman e, devreyi otomatikman kapatıyor. Ee, güvenli olması için wireless modülünü ekledik. Yani çocuk bunu direkt açamasın. Yani gece lambası sanıp e, altında zararlı ışınlara maruz kalmasın diye. Sadece wireless modülle kontrol edilebiliyor. Hani fişe şu an takılı. Ee, ama açık değil. Yani sadece wireless'la açılıp kapanabilecek. Wireless ilk başta şifresiz. Önce Wi-Fi'yi açıyoruz. Ee, burada U V C sterilizasyon diyor. Buna tıkladığımızda internet bağlantısına gerek yok. Ama gene de bağlantı, bağlanılsın mı diye bize soruyor. Onu onaylayacağım. Bunu onaylıyorum. Sonra herhangi bir web tarayıcısından, bu Android, iOS, Windows fark etmez, bizi bir sayfaya yönlendirecek. Tabi buraya dört nokta dört nokta dört I P'sini yazmamız lazım. Ben yazdığım için direkt sayfaya giriyor. Böyle bir arayüzle karşılaştık. Sağ alt köşeden ayarlarını yapıyoruz. Burada bir parola belirliyoruz. Eğer burada parola belirlemezsek hani direkt bağlanıp e, açılabilir. Ama bu paroladan sonra cihaz kesinlikle parolasız çalışmayacak. Alttan da süreyi ayarlıyoruz. Kaydet dediğimizde parolayı ve süreyi kaydetmiş oluyor. Ee, ana sayfaya dönüyoruz. Ana sayfaya döndükten sonra cihazımız kullanıma hazır. Bu butona bastığım zaman cihaz çalışacak. Odadan çıkıyorum. Denemek amaçlı. Ee, biraz zaman geçecek. Sensörün beni gördü şu an. Sensörün deşarj olmasını bekledim. Lambayı kapatayım. İçerinin U V'si daha net gözüksün. Bu butona basıyorum. Şu an lamba açıldı. Hani butona tekrar bastığımda kapanacak. Buradan ben açıp kapatabilirim. Ama açtığımda on dakikaya ayarlı. on dakika boyunca çalışacaktır. Ya da kapanmayacak. Ama sensör bizi gördüğü zaman ya da beni gördüğü zaman, şu an sensörün beni göremeyeceği şekilde yerleştirdiğim için göremiyor. Buradan aç kapa yapabiliyorum hala. Yine telefondan açtım. Bu şekilde ışık yayıyor. Ya da sensör beni fark ettiği zaman odaya girmiş gibi yapayım. Otomatikman kesecek. Bu açık olduğu halde bile bunu da sonra kendi otomatikman kapatıyor. Bu şekilde hani güven